Arkadaşlar, bugün itibariyle ölüm konusunu bitirmiş olduk. Öldükten sonraki koyulduğumuz yer olan kabir ve o alemin adı olan berzah konusunu işlemeye başlayacağız. Bugünkü dersimiz kısadır. Sadece kabirin kelime anlamını, ıstilahi anlamını, berzahın kelime anlamını, ıstilahi anlamını göreceğiz. Ve Allah izin verirse daha sonra bir dahaki haftaki derste de berzahın ispatı yönüne gideceğiz. Kur'an-ı Kerim'de kabir, berzah ve ahiret aleminden söz ediliyor. Ama bizim güncel dilimizde genellikle dünya ve ahiret hayatından, yani iki hayattan sanki bahsediliyor. Bu güncel kullandığımız iki hayatlılığın içinden ahiret kelimesi berzah kelimesinde içinde barındırıyor. Yoksa güncel dilimizde dünya ve ahiret hayatı dediğimiz zaman biz üçüncü hayatı dışlıyor değiliz. Ahiret kelimesiyle, zira öldükten sonrası için berzahı da ahiretin bir ön mukaddemesi olarak değerlendirmişler ki herhalde büyüklerimiz illa da üç hayat dememişler de iki hayat demişler. Dünya ve ahiret hayatı. Oysa şimdi okuyacağımız ayette görüleceği üzere ayetlerde üç aşamadan söz ediliyor. Okuyalım ayeti kabir hayatıyla ilgili.
Casiye Suresi 26. Ayet. De ki, sizi Allah diriltir, sonra öldürür. Sonra sizi şüphe götürmeyen kıyamet gününde toplar. Ama insanların çoğu bilmez.
Evet. Şimdi bu ayette iki aşama görünüyor sanki. Biraz sonraki gelecek ayetlerde üç aşamayı fark edeceğiz. Birey öldüğü zaman İslami edeptendir, İslami yükümlülüklerdendir. Bireyin cesedi toprağa gömülür. Gömülen yere bizim dilimizde kabir deniyor. Arapçada da kabir deniyor, Kur'an'da da kabir geçiyor. Kabirin sözlük anlamı zaten, okuyalım orayı hemen.
Kabir, kaf, ba ve ra harflerinden oluşup uzanmak ve rahatlamak anlamına gelmektedir.
Uzanmak ve rahatlamak. Şimdi bu kelime anlamı bu. Fakat o alemdekileri haber veren hadisler açısından bakılacak olursa herkes için rahatlamak olmadığı anlaşılacaktır. Ve daha sonra berzah konusunu işlerken gelecek Yasin suresinden bir ayette de anlayacağız ki mahşer günü tekrar uyandırılıp kaldırılan kafirler için de orası rahat yermiş. Bizi o yattığımız rahat yerden kim kaldırdı diyecek. Onların bu rahatlığı izafi rahatlıktır. Gördükleri o şiddetli duruma nispetle kabir hayatına rahatlık atfında bulunacaklar. Yoksa onların muazzep olduklarını yapacağımız derslerde göreceğiz. Ama o izafi, kafirlerin zikrettiği izafi rahatlığı merkeze alırsak, kelime anlamı itibariyle zaten kabir uzanılan ve rahat edilen yer anlamındadır. Kabrin sözlük anlamı budur. Devam edelim. Istilahi anlamını okuyalım.
Dini ıstılahta kabir, bireyin ölümünden sonra kıyamete kadar duyu organları ile müşahede edilmeyen misali bedenle yaşayacağı alemdir. Bireyin ölümle beraber defnedildiği yer anlamına gelen kabir kelimesi, insanın sonraki hayatının başlangıç durağı olması hasebiyle berzah alemi yerine kullanılmıştır.
Evet. İnsan ölünce götürüp kabre uzatılıyor. Uzanılan yer, rahat edeceği yer, dünya meşgalesine nispetle bakılacak olursa rahat edeceği yer ve daha sonraki ulaşacağı dünya için, ahiret alemi için bir geçiş güzergahıdır. Bunların hepsini daha sonra teferruatlandıracağız. Yani o bedeni koyduğumuz yerde mi muazzeb oluyor, yoksa beden orada kalıyor, ruh özel bir yere gidiyor, orada mı muazzeb oluyor? Bunlar bugünkü dersimizin konuları değil. Fakat kabir bizim bildiğimiz gibi birey öldükten sonra defnedildiği yerdir. Devam edelim.
Kur'an'da kabrin geçtiği yerler.
Evet.
Kur'an'da 9 defa kabir kelimesi kullanılmıştır. Aynı kökten türeyen kubur ve mekabir sözcükleri ise 2 defa geçmektedir. Peygamber Efendimiz'e münafıkların kabirleri başlarında durmamasını emreden mezar başında da durma şeklindeki ayetinde kabir kelimesi kullanılmıştır.
Hani demiştik ya giriş ayette okuduğumuzda iki alem görünüyor gibi. Fakat şu anki aktardığımız ayetlerde işte 9 yerde, 2 yerde kabir, mekabir, merkat gibi kelimeler Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir. Devamını okuyalım onun da.
Sura üflenmiştir. Artık onlar kabirlerinden kalkıp Rablerine doğru koşmaktadırlar. Yasin 51. Bu ayette olduğu gibi kabir sözcüğü ile eş anlamlı olan cedes kelimesinin çoğulu ecdas sözcüğü Kur'an'da 3 defa geçmektedir. Vay başımıza gelenler, bizi yattığımız yerden kim diriltip kaldırır? Yasin 52.
Şimdi bu okuduğumuz birinci ayette kabir kelimesi geçmiyor.
Ve nufika fis-suri fe izâhum minel ecdâsi, ecdâs diye geçiyor. O da gene kabirle eş anlamlı kullanılıyor. Kabirlerinden kalkarlar. O sur üflendiği zaman kabirlerinden kalkarlar. Kalkınca verdikleri tepki, az önce söylemiştim, bizi bu yattığımız yerden, yani tabiri caizse bu rahat yerden kim kaldırdı anlamında tepki verecekler. Orada ise merkat geçiyor. Burada ecdas kökünden şeyi kullanırken ötekinde merkadı kullanıyor. Bunlar eş anlamlı şeyler oluyorlar. Dolayısıyla ecdas, efendim kabir, makber, bunların hepsi eş anlamlıdır. Hatta İslam literatüründe o aleme, yani yer değil de geçileceği o hayat dönemine de berzah deniyor. Dolayısıyla biz bu derste iki kavram işlemiş olacağız. Birisi kabir işledik, ikincisi de berzah. Devam edelim.
Mezar, Arapça bir kelime olup zevir kökünden türemiştir. Ziyaret mekanı anlamına gelmektedir. Ziyaret edene zari denilip çoğulu züvvardır. Ancak kabir ve berzah kavramlarının aksine ıstılahi anlamı bulunmamaktadır.
Evet, bu kabiri işledikten sonra mezarı da anlamamız lazım. Çünkü bizim dilimizde mezarlık da diyoruz. Mezara gidelim diyoruz. Burası da gene Arapça bir kelime olup ziyaret edilen oluş açısından bu kelime kullanılmaktadır. Ziyaret edilen yer, edene de zari deniyor. Zarinin çoğunluğuna da züvvar deniyor. Erbain ziyaretine, Kerbela ziyaretine gidenler orada bunu çok duymuşlardır. Hoş geldiniz züvvarlar gibi. Ziyaret eden ve ziyaret edenler. Mezar ziyaret edilirlik açısından mezardır. Yoksa orası kabirdir. Evet, şimdi geçiyoruz şeye, berzaha. Ayet-i kerimeyi okuyoruz inşallah.
Nihayet onlardan birine ölüm gelip çatınca Rabbim beni geri döndür de arkamda bıraktığım dünyada iyi işler yapayım der. Hayır, onun söylediği bu söz boş laftan ibarettir. Önlerinde yeniden diriltilecekleri güne kadar bir berzah vardır. Mü'minun 100. Ayet.
Evet, bu ayet konumuz açısından çok önemlidir. Önlerinde berzah vardır. Yani kabir cesedin defnedildiği yerin adıydı. Berzah ise dönemin adı. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Kabir, ölünün defnedildiği yer, mekan anlamında bir şeydir. Toprağın içinde bir yerdir. Ama orada kalacağı sürecin adını Allah bu sefer ayet-i kerimede berzah olarak zikrediyor. Berzahın kelime anlamı ayıran, ayrım, anlamındadır. Sözlük anlamını okuyalım.
Berzahın sözlük anlamı iki şeyi ayırandır. Ragıp İsfahani Müfredat.
Evet, iki şeyi ayıran. Burada neyi ayıracak? Ahiret alemi ile dünya alemini ayıracak. Ahiret alemi ile dünya alemini. Şimdi kabir kavramına geçerken okuduğum ayette iki aşamadan bahsediliyordu sanki. Ama burada üç aşamadan bahsedildiği açıkça ortaya çıkıyor. Birey öldü, götürdü kabre konuldu. Birey dedi ki beni tekrar geriye döndürün, ben iyi işler işleyeceğim. Allahu Teala diyor ki kıyamete kadar aralarında bir engel vardır. Geriye dönüş imkanı yoktur. Yeni bir boyuta geçiş yapılmıştır. Bu boyutun adına da berzah denilmektedir. Sözlük anlamına geçen ayetler var. Ayet okuyalım.
Sözlük anlamı itibariyle berzah kelimesi Furkan 53, Er-Rahman 20, Mü'minun 100 olmak üzere Kur'an-ı Kerim'de 3 yerde geçmektedir.
Sözlük anlamıyla bu ayetlerde geçiyor. Mesela Er-Rahman'da Meracel bahreyni yeltekiyani beynehuma berzahun la yebgiyan. Bilimsel çalışmalara da konu olmuş ya, bir tarafı tatlı su, bir tarafı acı su, iki denizin arasını ayıran bir şeyden Allahu Teala bahsediyor. İkisi birbirine karışmamaktadır. Bir ayrıcı özellik vardır orada. Kelime anlamı itibariyle burada kullanılmıştır. Yoksa ıstılahi anlamda ölen bireylerin geçirdiği süreçten bahsetmemektedir. O birinci okuduğumuz ayette geçiyor. Devam edelim.
Furkan 53'te de yine sözlük anlamıyla kullanılmış.
Evet.
Biri tatlı ve susuzluğu giderici, diğeri tuzlu ve acı olan iki denizi karışacak şekilde salıveren ve ikisi arasında bir engel, aşılmaz bir perde koyan odur.
Burada da gene sözlük anlamında kullanılmış. Devam edelim.
Mü'minun 100. ayeti kerimede de deminki okuduğumuz ayette ıstılahi anlamıyla.
Ha, şimdi onu okuyalım.
Nihayet onlardan birine ölüm gelip çatınca, Rabbim beni geri döndür de arkamda bıraktığım dünyada iyi işler yapayım der.
Yani şu ana kadar okuduğumuz ayetler sözlük anlamındaydı. Girişte okuduğumuz Mü'minun suresinin ayetinde ise ıstılahi anlamına vurgu yapılmaktadır. O defnedilen bireyin, kişinin ta kıyamete kadar geçireceği sürecin adı berzahtır. Devam ediyoruz.
Istılahi açıdan berzah, ölüm ile büyük kıyamet arasında kalan alemdir. Kamusul Kur'an.
Ölüm ile kıyamet arasında geçirilen süreç ıstılahi açıdan, onu da zaten söylemiş olduk. Devam et.
Hikmet ilminde ise berzah, misal alemi için kullanılmaktadır. Zira misal alemi akıl ve madde alemi arasında kalmaktadır. Hayatı cavidane.
Evet, burası önemli arkadaşlar. Birçok derste biz buna vurgu yaptık. Allahu Teala'nın insanı, ruhunu ilk yaratmaya başladığı andan söz etmiştik. Galu bela, elestü bezmi dediğimiz yer, ariflerin zer alemi dediği yer ki ayet-i kerimelerde geçmektedir bunlar. Bizim arifler derler ki bir bu dünyaya gelmeden önceki berzahi alem vardır. O berzahi alemde biz bir varlık sahibiyiz. Ve yine arifler derler ki ruh asla bedensiz, kendisine bir beden iliştirmeden bir etki sahibi olamaz. Dolayısıyla o zer alemindeki ilk var edilişimizden maddi aleme intikal edeceğimiz zamana kadar misali bir vücut sahibiydik. Misali bir beden sahibiydik. Ve topraktan tekrar maddi beden inşa ediliyor. O maddi beden ruhu kabul edecek kıvama, aşamaya gelince, ki o konuda da ayeti okumuştuk. Allah diyor ki ona ruhumuzdan üfleriz ve o bir başka yaratık olur. Bu bir aşamadır. Anne karnındaki geçirilen bir aşamadır. Maddi aşamadan soyut aşamayı kabul eder kıvama geldiği dönemde Allah kişinin ruhunu ona ilka eder. Ve dolayısıyla insan artık maddi aleme intikal etmiş olur. Maddi alemde ruhun maddi bedeni taşıma kapasitesi veyahut da maddenin ruhu taşıma kapasitesi ortadan kalkacağı süreç içerisinde ise hepimizin bildiği ölüm tahakkuk eder. Ve o ölümle beraber biz ikinci misal alemine, ikinci berzah alemine, bu önceki berzaha ve sonraki berzaha ariflerin misal alemi demeleri, misali temsili bir beden sahibi oluştan kaynaklanmaktadır. Zer aleminden dünya alemine intikal edeceğimiz süreç içerisinde bizim misali bir bedenimiz vardı. Neydi, ne değildi, keyfiyeti nasıldı onu bilmiyoruz. Ve nihayet bu maddi bedenden ayrıldıktan sonra da yine berzahi bir bedenle bedenlenecektir. O geçireceği, kıyamete kadar geçireceği berzahi süreçte o misali beden ile geçirecektir.
O misali beden amellerine göre ya muazzeb bir beden olacaktır ya da neşe içerisinde, nimet içerisinde yaşayan bir beden olacaktır ki buralarda yine daha sonra teferruatlandıracağız. Dolayısıyla kitaplarda rastlarsınız, birinci misal, birinci berzah alemi, ikinci misal, ikinci berzah alemi. Arifler bunu çok çok zikrederler. Birinci berzah, ikinci berzah. Birinci berzah madde alemine gelmeden önceki boyutumuz. Bunun mantıklı çözümlemesi de rahattır. Allahu Teala bütün ruhları yarattı ve ben sizin Rabbiniz miyim dedi. Yani Allah'ın muhatap aldığı bir varoluşumuz var bizim. Allah bizi var etmiş. Biz varız, ta orada varız. Ve orada bir cevap da veriyoruz. Kalu bela. Dediler ki evet, sen bizim Rabbimizsin. Biz oradan hiç haberimiz yok. Allah haber veriyor. Ve kim bilir kaç trilyon sene geçti. Cevat Amuli'nin Rahmet Peygamberi kitabında bunu ısrarla vurgular. Önceki misal alemi, sonraki misal alemi diye. Dolayısıyla ne demiştik? Aklen de bunu çözümlemek mümkündür. Ayet-i kerimeye göre madem ben orada vardım, madem ki ben 58 yılında dünyaya geldim, öyleyse o günden 58 yılına kadar bir süreç var. O sürece de arifler berzahi alem diyorlar. Yani o süreçte de benim misali bir bedenim vardı. Öldükten sonra kıyamete kadar kalacağım yerde aynı yer olacak bu sefer. Bu sefer de yine berzahi bedenle bedenleneceğim. İkinci sura üflendiği zaman ahiret alemine uygun bedenle bedenlenerek kalkacağız. Buraların çok iyi bilinmesi lazım. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimenin tefsirinde, ayet-i kerimenin anlamında etkisi olan olgulardır. Buraların iyi bilinmesi bu açıdan da önemlidir. Dolayısıyla bu ayet-i kerimede Allahu Teala öldükten sonraki geçireceğimiz ikinci berzah alemine dikkat çekmektedir. Devam ediyoruz.
Kabir ve berzah kavramları Kur'an ve rivayetlerde bazen aynı anlamlarda kullanılmıştır. Birçok rivayette kabrin berzah alemi olduğu anlatılmıştır. Hazreti Ali kabir hayatını emrun beynel emreyn, iki emrin arası olarak tanımlamıştır. Bu ifadede kabrin dünya ve ahiret hayatı arasında kalan bir aşama olduğu ifade edilmiştir.
Evet. Emrun beynel emreyn. Bu ifadeyi başka yerden hatırlıyoruz değil mi?
Burada ise o boyuta dikkat çekiyor İmam Ali Aleyhisselam. Ne ahiret alemidir, ne de dünya alemi. Berzahın, misal aleminin tam tanımı budur. Dünyevi özellikler de taşır, uhrevi özellikler de taşır. Bu cümlelerin anlaşılması için verdiğimiz örnek neydi arkadaşlar? Dünyaya da benzeyen, ahirete de benzeyen ama ne dünya ne ahiret. Rüya alemi. Rüya alemini arifler berzahi boyuta örnek verirler. Rüya aleminde bizim bir bedenimiz vardır ama şu beden değildir. Bizim bu bedenimiz uçamaz ama rüya aleminde uçar. Bizim gözümüz dağın arkasını görmez, rüya aleminde görür. Bizim kulağımız bu dünyada bilmem kaç metre sonrasındaki sesi duymaz, rüya aleminde duyar. Biz dilimizi kullanmadan karşı taraftakiyle konuşamayız, rüyada dil kullanılmadan konuşulur gibi hem dünyevi özellikler hem uhrevi özellikler taşıyan ama ne dünyevi ne de uhrevi olmayan el emru beynel emreyn diye İmam Ali'nin ifade ettiği bir alemdir. Ve Kur'an-ı Kerim zaman zaman berzah için kabir, kabir için berzah ikisini de kullanır. Zira kabir bireyin yatırıldığı yer, berzah ise geçireceği süreç. O süreci geçireceği yer kabir olunca da zaman zaman ikisi yer değiştirilerek kavramsallaştırılmış olunabiliyor. Bugünkü dersimiz bu kadar. Allah bizim o hayatımızı pişman olanların hayatıyla bir tutmasın. Allah o güne gitmeden önce o günkü yatağını hazırlayan, evini hazırlayan, köşkünü hazırlayan kullarından eylesin bizi. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.